<laughs> Yolu karıştırdık orada ama yakın bir üstüne. Hayda. Hayda.
Hoş geldin kardeş.
Hoş bulduk.
Merhabalar kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen geç. Buyur şöyle kardeş.
Gel kardeşim, şöyle geçelim.
Buyur.
<laughs> Akaya bakar mısın?
Uraz'dı değil mi?
Hı-hı.
Öncelikle hoş geldin kardeş.
Hoş bulduk.
Ben Tekin Yıldırım, bu da ikizim Cevdet Yıldırım.
Memnun oldum beyler.
Biz de öyle. Şehirde Alparslan Bey'in vefatına hepimiz üzüldük. Başımız sağ olsun. Biz de Alparslan Bey'in eski ortaklarından biriyiz.
Aynı şekilde biz de.
Bununla birlikte şehrin illegal düzenini sağlamak için elimizden geldiğince insanlarla tanışıyoruz. İnsanları araştırıyoruz, insanları sorguluyoruz. Sen de araştırdığımız, sorguladığımız insanlardan bir tanesisin.
Hı-hı. Doğrudur.
Hakkında bilgiye sahibiz. Senin de bizim hakkımızda bilgiye sahip olman için seni bugün buraya davet ettik.
Eyvallah.
Öncelikle bizleri şehrin illegal düzenini sağlayan elçi sözcü, artık ne diyorsan kafanda, onun yerine koyabilirsin. Bizler patronumuz adına buradayız. Sizlerle birebir kontaktayız. Duyduk ki bir ekibin varmış. Doğru mudur?
Hı-hı. Evet, gayet sağlam bir ekibim var.
Biz sana bizden bahsedeceğiz. Sen bize kendinden bahsedeceksin. Buyur başla.
Tabii. Bir ekibim var. Şu an 6 kişiden oluşuyor.
Evet.
3 tane çok sağlam silah kullanan üyem. Bir tanesi aynı zamanda çok da iyi araba sürer. 2 tane sürücüm. Daha doğrusu bir sürücüm. Bir tane gözcüm, bir tane de ajanım var ekipte.
Hı hı.
Yani benim işim uyuşturucuyla falan değildir. Ben uyuşturucu işi yapmam. Diğerleri gibi. Benim elime silah verilir. Öldürülecek kişi gösterilir. Ben vururum.
Aa, sözünü balla kesiyorum kardeşim.
Hı-hı.
Silah demişken şu şeyin üstünden, Shenzong'un üstünden emanetini alabiliriz. Onu beline koy, öyle devam edelim.
Abi.
Evet, devam edelim.
Dediğim gibi benim işim uyuşturucuyla falan olmaz. Ben kolay kolay soyguna da girmem. Yapacaksam da büyük bankayı yaparım.
Evet.
Çok iyi silah kullanırım. Ki zaten seri bir makine verdikten sonra indiremeyeceğim adam da yok. Ki bu bir sürü olay olmuştu.
Hı hı.
Alparslan abinin de tanıdıklarıysanız zaten biliyorsunuzdur başımıza gelenleri türlü türlü.
Evet, biliyoruz, bilgimiz var.
Ha, hakkımda da her şeyi biliyorsunuz.
Biz üzgünüz bu konuda.
Neler yaptığımı da biliyorsunuzdur Ruslara falan.
Bilmesek zaten burada olmaz kardeşim.
Aynen öyle.
Bununla birlikte sana birkaç soru sorayım.
Hı hı.
Eski düzende sevmediğin noktaları, beğenmediğin nelerdi bunlar?
Yani eski düzende kesinlikle beğenmediğim bir nokta varsa o da gruplara çatışma fırsatı verilmemesiydi. Bir olay olduğunda ki duydum, çok kez duydum yani bunu. Abiye çok taşınırdı olay. Hırgür çıkmazdı.
Evet, şimdi o noktada biz de sana birkaç bir şey söyleyelim.
Hı hı.
Bu mevcut bizim kendi kurmaya çalıştığımız düzenle senin işin benimledir, benim işim seninledir. Seninle benim konuştuklarımı sadece buradaki insanlar bilir ve ekibim bilir. Dışarıya hiçbir şekilde gitmez.
Aynı şekilde.
Senin ekibinden de sen sorumlusundur. Ve dışarıda olan X1 problemi ben duymak istemiyorum.
Aynen öyle.
Sen de bize yansıtma. Çünkü gerektiği zaman ben ve kardeşim patronumuzdan aldığımız emirle olaylara el atabiliriz. Yani burada senin işin benimle, benim işim seninle. Anlatabildim mi derdim? Yani benim senin X1 ile olan sorunun beni ilgilendirmez. Eğer zaten bu sorun benim işlerime, benim düzenime yansırsa ona müdahaleyi ben yaparım.
Zaten ben kendi sorunlarımı kendim çözmeyi severim.
Anlatabiliyor muyum? Eskiden böyle olmadığını duyduk çoğu kişiden, sen dahil.
Hı hı. Evet.
Artık böyle bir şey yok. Ben seninle muhatap olurum, sen ekibinle muhatap olursun. Seninle konuştuklarım sen ve ekibinin dışına çıkmaz.
Kesinlikle öyle. Zaten benim ekibimden benim söylediğim bir şey dışarıya çıkıyorsa ben ekibimden birinin kafasına kendim sıkarım seve seve. Bu iş böyle.
Güzel.
İkincisi, silah bulmakta falan deli gibi zorluk çekiyoruz.
Evet.
Ki dediğim gibi.
Kardeşim,
Konuya da gelsin Cevdet.
silah konusunu şöyle söyleyeyim. Yakın zamanda bir sevkiyatımız olacak. Bu konuda size bilgilendirmeler yapılacak.
Hı hı.
O konuda için rahat olsun. Sen yeter ki paranı hazırla kardeşim.
Tamamdır. Yani benim dediğim gibi silah bulmakta aşırı zorlanıyorduk. Olayların hepsinin hırgür çıkmadan bitmesi, yani bizim kendi aramızdaki problemin birkaç tanıdık sayesinde abiye taşınması sıkıntı çektiriyordu.
Öyle şeyler yok. Öyle şeyler kesinlikle olmayacak. Zaten şunu da kesinlikle söylüyorum. Başkasıyla olan problemini bize sakın taşıma. Öyle bir şey yok. Taşıma.
Az önce de dedim. Ben başkasıyla olan problemimi kendim çözerim. Ha dediniz siz de bana, sizi ilgilendiren bir durumsa zaten siz benden önce çoktan el atmış olacaksınızdır diye düşünüyorum.
Aynen öyle kardeşim.
Güzel. Başka bir durum var mı?
Başka bir durum yok.
Okey. O zaman Cevdet'in numarası zaten sende var. Benim numaramı da kaydet. Cevdet olmazsa ben, ben olmazsam Cevdet. Genellikle birlikte oluyoruz.
Tamam, alayım numarayı.
201 2005.
İsim soyisim tam neydi?
Tekin Yıldırım.
Tamamdır. Mesaj atayım sana da istiyorsan ya da Cevdet'ten alırsın sen.
Hiç fark etmez. Memnun oldum tanıştığıma.
Ben de memnun oldum.
Yakın zamanda tekrar görüşeceğiz kardeşim. Sana ulaşırız. Bize ulaşmak için uğraşmana gerek yok. Biz sana ulaşırız.
Tamamdır.
Yakın zamanda haberleşiriz kardeşim.
Okey.
Memnun oldum tekrardan.
Ben de memnun oldum.
Görüşmek üzere.
Hadi kendine iyi bak.
Böyle tokalaşalım da. Tamam, başka bir şey yoksa herhalde bırakacaklardır beni.
Sana ukulele sana yardımcı olur.
Tamamdır. Eyvallah.
Takip.
<laughs> Ukulele bunun adı mıymış? Hoş geldim Fulya'cığım. Nasıl bir kitle yolladın kardeşim bana ya? Ya Fulya, ben dilimde tüy bitti ya. Salak salak gene toksik toksik konuştu bazıları. Aman koyayım, Mia ile ne alakası var diyorum. Yarak yarak konuşuyorlar işte, ne diyeyim ki.
Kendi de söyledi. Yayında gözüküyor yani. Poyraz Çavuş kendi söylüyor Uraz'a. Diyor ki hani ihbarla bir alakası yok amına koyayım senin olayının diyor. Anlamıyorlar ama. Sıfır pistol aldık ha. Arka koltuk. Hadi de artık amına koyayım ya.